Ödül şey törenlerinde. Bir tören diyorlar ya.
Yemin töreni.
Yemin törenlerine falan çok gitti ya. Aç aç nereden? Niye aç aç kalmış ki benim aklımda? Kızın da yani o kadar edebi bir şarkıyla piyasaya çıkmış bir kıza da yanlış şey söylemek yanlış.
Yani biz ana magazin bültenine dönüşüyoruz galiba yavaş yavaş.
Yo, kötü bir şey demiyorum. Bak ben derler adama diyorum. Yani ben demem.
Derler. Tabii.
Yani o zaman derler ki ben demem.
Zaten hiçbir şey demiyorsunuz siz zaten. Evet. Bence de aynı.
Ben demem.
Ben de aynı.
Ondan dolayı savunma mekanizması. Şimdi bak üç milyon tane takipçi var. Bunun içerisinde üç yüz bin tanesi e, Bülent Hanım ve e, Tuğba Hanım gibi e, videoyu gördükten sonra fikirleri değişmiş olabilir.
Biz Okan Bayülgen'e düşeceğiz biliyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Vallahi bak video, videoyu görünce demiştir ki öbürü kimdi? Demet Akalın.
Demet Akalın.
O niye etiketlemiş kocasını? Senden böyle bir şey çıkmadı, yazıklar olsun mu diye.
E, yani <laughs> Ay Allah'ım ya.
<laughs> Vallahi billahi.